Bir önceki videoda artı basamadığımız, tamamen benim cenabetliğimle alakalı olan Serhat'ın beş dakika içinde artı üç yaptığı on yedi derece Legend. Bu arada basmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani böyle on on beş profla yirmi profla olacak iş değil. O mucize yani. on yedi derece Legend Glave'den Glaive'e vel atacağız. on sıra basmış. Sanırım on sıra son. Daha var mı bilmiyorum. on bir sıra geliyor mu bilmiyorum. Mavi atmış. Wheel of Fortune atacağız. Wheel of Fortune'da buradaki değerleri rastgele değiştirecek. Amacımız herhalde basabildiğimiz kadar S T R basmak. Bu videoyu izleyip diğer videoyu izlemediyseniz o da kanalda vardır arkadaşlar. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz. on yedi Legend silah artı diye. Hem orada silahı anlatıyorum, sistemi anlatıyorum, Proficiency penaltıyı anlatıyorum. Hani bu yeni sistemlerle ilgili bilgi veriyorum, artı sistem falan. Bu da well sistem arkadaşlar. Well sistemini de anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunun mavisi var. Şunun Wheel of Fortune'un Wheel of Fate'i var. Fate değil mi ismi? O mavi arkadaşı bastığınızda rastgele arkadaşlar iteminize böyle farklı farklı blue'lar veriyor. İtemin türüne göre. Mesela takılarda böyle saçma sapan elektrik şeyleri falan geliyor. Bu sarı dalgayı da bastığımızda mesela bir tane basalım. Bakalım. Sırayı bozmuyor arkadaşlar. on sıraya rastgele blue getiriyor. Bakın gördünüz mü? Blue'lar değişiyor. Mesela atak rate'ler, block rate'ler falan. Bir tane daha basacağım. Gördünüz mü? Bakın. Mesela S T R iki, S T R sekiz geldi. Mavi dalgayla bastığınızda altı sıra, yedi sıra, beş sıra, üç sıra, iki sıra, sekiz sıra itemin limitine göre e, basılabilen e, blue sıraları var. O sıra dediğim şey o arkadaşlar. Sayın işte yukarıdan S T R iki, S T R sekiz, int bir, int üç, dört, int bir, beş, int altı, altı, durability yedi, attack rate sekiz, dokuz, blocking rate on. Yani on sıra blue gelmiş. Sanırım en fazla on bir geliyor buna. Tam bilmiyorum şimdi. Sallamış olmayayım. O kadar hakim değilim. Hakim senden de unutuyorum. Adım Dağar Cengober yani şimdi. Siz anlayın ama yani maksimum limit neyse o geliyor. Ee, ki zaten normalde silahlarda o kadar da olmuyor da hani bu well sisteminde arttırmışlar. Mavi ile arkadaşlar amacımız en yüksek sırayı bulmak oluyor. Maviyi bastığımızda. Sarıyı bastığımızda da arkadaşlar bu içi tamamen değiştiriyor. Bir de bunun pen diye bir dalgası var. Pen de arkadaşlar hiçbir sırayı doğuş, do, dokunmuyor. Sadece içindeki eş şeylerden, statlardan, blue'lardan bir tanesini rastgele değiştiriyor.
Yani bu sistem zaten şu an oyunun ana sistemi bu arkadaşlar. Yani char'ları güçlü yapan şey bu. O yüzden hani T R S O'daki gibi işte efendim S level alayım, işte ne bileyim S S level alayım, S T R flag alayım, S T R int dokuz flag alayım falan öyle bir şey yok bu sırada. Bunların çok bir değeri olmuyor. Tabi bunlar da önemli eşyalar ama burada olay arkadaşlar bu şekilde wheel atıp iteminize güzel bir şeyler getirmek. Tamamen sistem bu şekilde değişiyor. on yedi legende artı on beş basan yok ki. Valla var galiba ya. YouTube'da birkaç video izledim ama tam bakmadım arkadaşlar. Ee, fark ettiyseniz Rock Blue'ları da geliyor arkadaşlar. Critical falan da geliyor ki yani S T R'si ve critical yüksek güzel bir şey gelirse iyidir. Mesela bunlar çöp arkadaşlar. Amacımız beyler burada herhalde otuzdan fazla, otuz beşten fazla S T R'yi tek bir seferde denk getirmek. Bu da mümkün. Çünkü olabilitesi yüksek şu an on sırada. O yüzden. Şahin Megiç artı on beş basmış on yedi Megic'e. Mevzu on iki basabilmek. Legend'de de basılır yazmışlar. E, Şahin dedi Declaration arkadaşlar. Bizim önceki videoda kanalını koymuştuk. Umarım takip etmişsinizdir. Yani Megic'le Legend arasında artı şansı var mı? Büyük ihtimalle vardır. Çünkü gerçekten bunlara basmak zor. Ama geçtiği zaman da böyle patır patır geçiyor. Sanırım e, belli bir sistem var arkadaşlar. Atıyorum bir ile üç arası zor, üç ile beş arası orta, beş ile sekiz arası zor gibi bir şeydir yani. O şekilde. Şimdi saymaya gerek yok. Yani S T R sayısı ne kadar fazla olsa o kadar rahat anlıyoruz. Mesela şu an mesela burada beş tane S T R geldi. Ne geldi? on, on yedi, on sekiz S T R geldi. Bu hiçbir şey değil arkadaşlar. Bu kötü sayılıyor. yirmi beş otuzun altındaki herhangi bir S T R bizi kesmez. Çünkü S T R sekiz basabiliyoruz. Dolayısıyla hani onun altı bizi kesmiyor. Zaten oyunu pay to win yapan, milleti oyundan bıktıran şey bir yerde de bu oldu. Bu sistem inanılmaz fazla şans istiyor. Çok düşük oranlar var. Gerçekten güzel para gidiyor. Özellikle bir de dolar olduğu için. Bu sistem böyle arkadaşlar. O burada char'ları güçlü yapan şey buradaki S T R int farkı. Ne kadar çok S T R'niz olursa S T R char'la o kadar sağlam oluyorsunuz. O kadar fazla vuruyorsunuz. Aynı şekilde int char'la da o şekilde ne kadar intiniz olsa o kadar yüksek hasar çıkartıyorsunuz. Ama oyunda S T R char'lar her zaman çok daha iyi oluyor bu sistem sayesinde. Yani hiçbir şey gelmiyor yani. Bu on sırayı bulmuş adam ama ona rağmen düzgün bir şey gelmiyor.
Evet, bu sıcakta yayın açıp Silkroad zevki tattırdığın için teşekkür ederim. Eyvallah kanka, ben de teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Umarım bağış da atarsınız bol bol. Cumartesi Galatasaray maçına gideceğim. Hesap eksi on beş bin arkadaşlar. Maddi durumum çok kötü. Sıkıntıdayız yani. Vel atınca artı tutması daha zor oluyor mu? Kanka oyunda öyle bir sistem yok.
<laughs> Para! Paranın köpeğiyiz. Para! En sevdiğim şey para!
Oo, yaram yerim.
Kendimi bile satarım. Para! Amına koyayım işte bu. Yolla gelsin. beş yüz daha soyuluyorum. <laughs>
Serhat'ım.
Kardeşim benim. Teşekkür ediyorum.
Serhat'ım çok teşekkür ediyorum. Serhat'ım dört bin beş yüz lira attı. Kanka kesene bereket. Beyler şimdi onu da anlatayım. Bunu videoya atacağız. Ben Serhat'a bugün aracılık yaptım. Serhat bu silah iki bin yüz euroya aldı. on altı Legend Glaive verip üzerine iki bin yüz euro verip bu silahı aldı clean haliyle. Önceki videoda var zaten. Ben de aracılık yaptım. Dışarıda dedim, telefondan bağlandım falan. Ben bir şey beklemedim. Normalde bizim aracılık ücretimiz iki yüz T L falan. Ama şimdi buna da adama iki yüz T L ver denmez. Ben bir şey beklemedim. Kesinlikle arkadaşlar Serhat'ı psikolojik olarak WhatsApp grubundan aşağılamadık. Yani yok onun hakkı da bir yüz eurodur, iki yüz liradır. Bunlar kesinlikle yazılmadı. Böyle bir dilencilik kesinlikle yapmadık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendi gönlünden gelerek bu bağışı attı. Asla psikolojik olarak kimseyi zorlamadık. Bilginiz olsun. <laughs> Çok teşekkür ederim kanka. Kesene bereket. İyi ki varsın. Ama sağ olsun. Mesela bize box videosu için içerik ürettirdi. Sağ olsun. Efendime söyleyeyim. E, silahını verdi. Artı bastı. Şimdi onun, onun videosunu açacağız. Şimdi bu videoyu açacağız. Bunlar hep destek beyler. Yani yapmak zorunda değilim. Ben ne zenginler tanıyorum. Adam babasına bile selam vermiyor para ister belki diye. Eyvallah kanka. İyi ki varsın. İşin gücün rast gitsin. Şu yüz taneden de çok güzel bir S T R çıkarırsak. Ama abi bakın mesela şimdi gelme ihtimali de çok düşük arkadaşlar. Gökhan hoş geldin. Yani çünkü block rate var, attack rate var, durability var, S T R var, int var, critical geliyor. Hani bunların bir de birden sekize kadar sıralamaları var. Hani ihtimalleri siz düşünün arkadaşlar. Kötü yani bu. Hiç yani yok gibi bir şey. Şuna baksana. Oo, bir dakika şimdi dur. Ee, bakın beyler mesela bak. Heh. Şimdi bu iyi. Niye iyi anlatacağım. on dört, on beş, yirmi bir, yirmi beş, yirmi altı tane S T R geldi. Bakın şimdi anlatacağım.
Int'leri saymıyorum. Attack rate de geldi. O da okey. Bak kalsın yazdı zaten. Şimdi bu neden iyi onu anlatacağım arkadaşlar. E hani Cengo otuz kırk blue diyordum, bir şey diyordum falan. Şimdi arkadaşlar bir de Feather of Pen diye bir eşya var. Onu göstereceğim. Onu da burada bulabilirim. Evet bu bakın. Arkadaşlar bu abiyi alıp bastığınızda bu abiyi alıp bastığınızda buradaki herhangi bir stat değişecek. Bakın komple değişim yok burada artık. Şu an burayı kapatalım. Çünkü güzel geldi gerçekten. iki, dört, altı sıra S T R geldi. Daha üstü gerçekten çok zor arkadaşlar. yedi sıra S T R falan bulmak harbiden çok zor. Serhat'ım gördüm gördüm. Yazdığını gördüm. Zaten ben de aynı fikirdeyim. Ben de kalması fikrindeyim. Bir de pen varsa kanka bir, birkaç tane onu da atalım, videoda görsünler. Şimdi beyler pen attığınızda pen bayağı pahalı ama zaten gördüğünüz otuz silk falan. Onları da göstereyim. Ee, otuz beş silk arkadaşlar. Penin tanesi mi? Anasının e, evet tanesi yuh. on tanesi üç yüz silk arkadaşlar. otuz dolara yakın. yirmi beş dolar gibi bir şey. Yuh lan. <laughs> O ne ama? Yuh. Dur çüş. Vay hayvan. Wheel of Fortune'lar nerede ya beyler? Burada mı? Onların da fiyatları. Onlar ucuz ama. Yani buna göre daha ucuz. Bakın bunun on tanesi yüz silk. Wheel of Fate'in on tanesi elli silk arkadaşlar. Eline tak grevi. Tamam takalım bir de görün. Aa, bak güzel de parlıyor şu an. Serhat'ın pen varsa birkaç tane de pen atalım görsün arkadaşlar. O yüzden şu sıraya getirmek gerçekten önemli. Şunları geri verelim. Ben malım beyler. Ben bunları basarım. Ben kendimi çok iyi tanıyorum. Serhat şu sarılardan bir on tane versene, şu bizim elimizdeki ezik silah atalım kanka. <laughs> Şuna bak. <laughs> S T R iki var. <laughs> iki, dört, altı, dokuz tane varmış lan. Bu silah da kötü değilmiş ha. <laughs> Şimdi bunu takalım beyler. Teşekkür ediyorum çiçeği. Bakın bu da bizim gariban silah. Şunu takalım da bizim gariban silahla karışmasın. Bu da bizim gariban silah arkadaşlar. Bir de bizimkini değiştirelim bakalım. S T R altı var amına koyayım. yüz karası ya. <laughs> Amına koyayım, tekte gelene bak. <laughs> Ya ananı sikeyim. Oha oğlum. yirmi iki S T R geldi oğlum. Kerem <laughs> tekte. Tekte yirmi iki S T R, dört sıra S T R geldi. Çar int ama. <laughs> Dursun atarız sonra. Bala bak amına. <laughs> Kerem'im hoş geldin bu arada kanka. Yazdıysan bir şey görmedim. Nasıl hayatım? Yani şimdi bakın pen atacağız arkadaşlar. Pen buradaki herhangi bir blue'yu rastgele değiştirecek. Hemen atalım, görün zaten anlayacaksınız. Evet. Oo, <laughs> yarran yiyeyim. Bakın S T R biri S T R altı yaptı. Şu an kaç S T R oldu? Ee, beş, on bir, on yedi, yirmi beş, otuz bir oldu. <laughs> Bekar adama silah verirsen böyle olur amına koyayım. <laughs> Şimdi bu S T R biri de bir yükseltirsek mükemmel olacak. Kanka bence atılır atılır. Yani bir S T R bir var orada. Ne diyelim, atalım mı? Oğlum otuz bir S T R yaptık lan. Bu arada çok ucuza oldu yani bu şu an. At dedi. Oyundan yazıyor bu arada arkadaşlar. Hani şöyle göstereyim de kafana göre iş yapıyor demeyin. Evet bakın mesela set int dört int altıya çıktı. Okey, burada bir kaybımız yok. S T R'den kaybımız olmadığı için bir daha basıyorum. Hatta karımız var int'ten. Evet bak S T R sekiz ikiye düştü. Takarimasu. Ne oldu şu an? altı, yirmi beşe geri düştü. Devam. Evet, block rate. Devam. Int düştü. Çöp. Bu ne? Attack rate. Attack rate düştü. <laughs> Şu an silah sıfıra geri gidiyor. <laughs> Evet, ne o? Block rate çöp. Bizim işimiz S T R ile arkadaşlar. Evet. <laughs> Ooo yarraniyim. Tam gene sekiz oldu. Az, evet, şimdiden yine demene döndük. Şuradaki S T R biri değiştirmemiz lazım bizim. Murat teşekkür ediyorum elli beş T L için. Hadi oğlum şu bir değişsin be. Block rate kayıp değil. Buga girdi.
Beyler şu biri de sekiz yaparsak mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi. Bence yaparız. Hadi oğlum. Hadi oğlum bir tane be. O, onu tuttur lan oyun. Gene block rate değişti. Atak rate değişti. Bunlarla işimiz yok. Hadi oğlum. Tutar. Hadi oğlum. Evet. altıdan üçe düştü. Ananı sikeyim. <laughs> Ve sıfıra doğru gidiyoruz. altıdan altıya değişti. Int. Ne alaka? Sen de varsın, olur mu sence? Vallahi kanka olur mu olur. Dur. Dur. Fokus. Evet. Birden iki oldu amına koyayım. <laughs> Bence hiç zorlama. Yok sorun değil arkadaşlar. Yani bu silah o kadar para verildiyse bunların da yüksek olması şart. Aa. Int sekiz oldu lan. Ananı satayım. Hoş geldin Emre. Silah server'da tek mi? Evet bu arada. otuz bir olunca durmadı. Şu an kaç ki? on bir, on yedi, yirmi üç, yirmi yedi, yirmi dokuz oğlum. Çok bir şey yok. Bir tane şu ikiyi tutturduk mu okey. otuz küsür yaptık mı okey bence. Evet, S T R üçe düştü. <laughs> yirmi dörde geri düştü. Tamam, sorun yok. <laughs> Helal. Gidiyor. Gidiyor. üçte üç. <laughs> Silahın şu an değeri on euroya geri düşüyor. <laughs> Ya hadi kanka, atak rate ne ya? Anladınız değil mi ama sistem arkadaşlar? Kaba taslak. ikiden üç. yirmi beş. otuz bir gerçekten iyiymiş bu arada. Evet bitti. Şimdi totalle yirmi beşiz galiba. Evet, dört, yedi, on üç, on dokuz, yirmi iki, yirmi beş. Evet. Şu an yirmi beşiz. Okey. Yani buna Serhat devam eder. Bu da bu sistemi de böyle anlatmış olayım. Ee, dün gece yayınına girdim. Girer girmez kaynanamı sikersem çocuğu bilmem.
Dur ben atayım kankası. Her zaman biz atalım da ne olur ne olmaz. Gavat'ın biri gelir fake'ini yapar. Uğraş dur. yirmi beş yani bu otuz üstü olur rahat. O yapar gene. Amaç içerikli zaten. Teşekkür ediyorum Serhat'a. Biraz daha sarı da denenebilir hatta ama çok da zorlamaya gerek yok. Zaten silah on numara beş yıldız yarayacak yani. Bu sistemde bu şekilde arkadaşlar. Kerem'e teşekkür ediyorum bağışı için. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.